Adam bir Alex ama içerisine biraz da Appiah eklenmiş bir Alex diyorsun. İkisi bir araya gelince işte ortaya mükemmel adam çıkıyor. Tabii hep diyoruz ki futbolculara yapma kardeşim. Dönüşte o faulü yapıyor ya. Onları da futbolcunun yapması lazım. O mesajı da bütün herkese vermesi lazım. Hakem versin, kırmızı kartı versin falan da. Vermedi mi? Cezasını kırmızı kartlık değil ama sen de bir şekilde keseceksin. Kan kaybettirecek hatalar yaptılar. Penaltı verilmedi. Gol verilmedi. Kırmızı kart son adama verilmedi. Verilen penaltı iptal edildi. Takımı Salandıra'yı bu işin içerisine bilhassa da İsmail Hoca'yı hiç sokmamak lazım. Çok atarak olmuyor bu iş. Tabii ki gol at. Zaten Fenerbahçe atmakta bir sıkıntısı yok. Ama çok yeme. Ama o 8 maçtır gol yememesini, gol yemeden kazanmasını en büyük artı olarak kabul ediyorum takım olarak. Daha oynatılmayan Süper Kupa var. 2010-11 yılının Süper Kupası. Ne zaman oynanacak? Bakarız. Ne demek? Mahkemeler kararını verdi. Bitti. Sen bunu oynatmaya hala cesaret edemiyorsun. Ver kararını. De ki şu tarihte oynayacaksınız arkadaşlar.
BOZKURT YILMAZ Artı Eksi hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Szymanski'nin artılarıyla başlayalım.
Adamın attığı gol beklenen gol değil mi? Cennetlik gol.
Orada sürpriz yok abi.
Orada sürpriz yok. Yani keskin şutör ve şey olacak. Bir müddet sonra tribünlerde ya da evde maçı seyredenlerde şu olacak. Szymanski'nin ayağına top geldi vur diye bağıracak insanlar. Yani vur dersin ya bir tribünde de.
Doğru.
Adam da vurur. Bazen derler vur <laughs> demeyin ya, adam olur olmadık yerden vuruyor. İsabeti çok yüksek. Keskin şutör. Ama artısı ne biliyor musun? 59. dakika o geriye koşuyor ya.
Tabii.
Sanki İsmail Hoca demiş ki takıma, arkadaş bu maçı gol yemeden tamamlarsanız size 2 gün artı izin. Ya yok 2 gün izin, 2 gün sonra maç var da prim falan. Ya o geriye koşması adamın görev tanımının içerisinde bence yok. Ama onu yapıyor. İşte o zaman adam diyorsun ki adam bir Alex ama içerisine biraz da Appiah eklenmiş bir Alex diyorsun. İkisi bir araya gelince işte ortaya mükemmel adam çıkıyor.
Szymanski'nin topu ayağına geldiğinde kalecilerin biraz uyanık olması gerekiyor artık. Yani ben bir takımın hocası olsaydım doğrudan buna çalışırdım.
Ve vurmuyor, köşeye atıyor. Bazı oyuncu vardır vurur. Ya vurdu kalecide kaldı. Kalecinin üstüne vurursan kalır tabii. O köşeye atıyor. O toplar yani kıl payı out'a da çıkabilir. Şimdi bir de şey var ya, isabetli şut, isabetsiz şut. Mesela sezon bittiğinde attığı goller kadar isabetsiz şut olur. Kaleye tutmayanı isabetsiz diyorlar. Çünkü kıl payı dışarı gidecek onunkiler. Direkten dönecek.
Oyuncu bir de bu şutları gerilmeden neredeyse çıkarıyor.
Doğru. Yani bu şekilde benim hatırladığım mesela Rapaić vardır. Çok gerilmeden vurur. Jan van Hooijdonk vardır. Gerilmeden vurur. Aslında bu bizde de şu denir. Doğuştan gelen yetenek, öyle bir şey yok. Çalışınca olur. Belli ki bu konuyu çalışıyor. Doğuştan gelen yetenek bir ihtimal bir de Hami Mandıralı vardır. Onun dışında doğuştan gelen yetenek yoktur ki Hami Mandıralı kesin çalışmıştır o şutlara.
Oosterwolde ara ara konuşuyoruz. Eksilerini çok belki gündeme getirdik, konuştuk ama artılar noktasında da her hafta üzerine koyarak gidiyor gibi bir düşünce var. Bende ne dersiniz abi?
Grafik böyle yukarıya doğru gidiyor. Yani hazırlık kampından beri yukarıya doğru gidiyor ve yani nazar değmesin diye söylüyorum. Birkaç defa daha söyledim. Bak ortaların hepsi ceza sahasının içine gidiyor. Dağa taşa giden ortası yok. Ki biz Oosterwolde adamın fiziğe falan bakıyorsun. Tamam adam kalıplı adam da yani hücum işlerini o kadar iyi beceremez gibi düşünüyorduk. Çok isabetli ortalar yapıyor. Bir de sen şimdi rakip sağ açık sol açık olsan karşına bir geliyor Oosterwolde. Yani Ferdi'yi tercih edebilirsin, tamam mı?
Hakikaten o kalıbını da iyi kullanmaya başladı. Dünkü maçta ona yapılan bir hareket var.
Evet.
Kırmızı kart hakem vermedi, geçtim onu. Benim için tabii hep diyoruz ki futbolculara yapma kardeşim. Dönüşte o faulü yapıyor ya. Onları da futbolcunun yapması lazım. O mesajı da bütün herkese vermesi lazım. Hakem versin, kırmızı kartı versin falan da. Vermedi mi? Cezasını kırmızı kartlık değil ama sen de bir şekilde keseceksin. Aralarında nasıl bir iletişim olduysa, etkileşim olduysa Deniz Türüç bir 5 dakika sonra falan bir daha vurmaya çalıştı şeye Oosterwolde. Belli ki maç içerisinde bir Deniz Türüç'ü kızdırmış.
Hakemler meselesi şimdi artı bulabiliyor musun?
Bulamıyorum. Yok artı yok. Nasıl bulayım yani? Bak ben pozitif bakmaya çalışan bir insanım. Hep şunu söylerim. Hakem de insandır. Bazı hataları insanidir. Her şeyden altına bir şey aramayalım ama 6 hafta 6 hata. Zorbay Küçük'ünkiler yine en böyle masum hatalar. Ondan önceki haftalarda skoru etkileyebilecek hatalar oldu. Ha, takım iyi gitti. Hakemin şansı vesaire. Fenerbahçe puan kaybetmedi. Puan kaybettirecek hatalar yaptılar. Penaltı verilmedi. Gol verilmedi. Kırmızı kart son adama verilmedi. Verilen penaltı iptal edildi. Bunların hepsini alt alta topladığında ciddi hatalar bunlar.
Peki burada Fenerbahçe yönetiminin politikasında anladığım kadarıyla bir eksi görüyorsun.
Eksi görmüyorum. Aslında benim görüşüm politika şöyle olmalı.
İletişim politikasında daha doğrusu.
Daha önceki yıllarda biz şu hatayı yaptık. Takımı da bu işin içine kattık. Hocalar konuştu. Yok tişört giydi oyuncular falan. Oyuncu şunu diyecek. Ben işimle ilgileniyorum arkadaş. Bir hakem hatalı olur. Bizim yönetim onu hallediyor. Genelde bizim beklentimizde çıkalım, barkovizyon gösterisi yapalım falan. Onlarla bir yere kadar gidebiliyorsun. Belki biraz içimiz soğuyor. Adam maçtan sonra filanca çıksın, bağırsın, çağırsın, ligi bitirtmeyiz desin. İçimiz soğuyor. Bence işi bitirmek lazım. İşi bitirmek de yani onları belki anlatmazsın. Sen gidersin federasyonda bu konuları konuşursun. Belki konuşulmuştur, belki konuşulacaktır. Belki hala konuşuluyordur. Bu hataların önüne nasıl geçebiliriz? Bağırıp çağırmak değil. Bu hataların önüne nasıl geçebiliriz? O şekilde gidip takımı Salandıra'yı bu işin içerisine bilhassa da İsmail Hoca'yı hiç sokmamak lazım.
BOZKURT YILMAZ, arşiv bilginiz de çok iyi. İsmail Kartal'ı 3 dönem Fenerbahçe'de teknik direktör olarak gördük. Bu 3 dönemi ele aldığınız zaman ne dersiniz?
Şu takımın ortak özelliği ne? Az gol yemesi. Az gol yemesi. Az gol yemek de biz genelde tamam kaleci falan çok önemli. Yani Livakovic çok önemli kaleci. Beka Djiku çok önemli ama takım savunmasını yapmazsan yine zınk diye golü yersin. Yani onu da oyuncuları ikna etmek. Yani o dönemdeki takıma da, 2 sene önce, yani 1,5 sene önceki, Jesus önceki takıma da, bu takıma da az gol yemen lazım. Yani 1-0 evet belki eve biraz buruk dönersin. Yani dün 3-0 mesela, maç 3-0 bitseydi eve biraz buruk dönerdin. İkinci yarı gol atamadık diye.
Çok erken işi bitirdi çünkü Fenerbahçe'de.
Çok erken fişi çekti. Ama sen gol yemeden tamamlayacaksın maçları. Yani sezon sonunda daha önce de söyledim. 10 defa daha söylerim bu sezon sonuna kadar. Daha fazla da söylerim. Geçen yıl şampiyon olan takımlar bütün Avrupa'da. Paris Saint-Germain hariç liglerin en az gol yiyen takımları. Çok atarak olmuyor bu iş. Tabii ki gol at. Zaten Fenerbahçe atmakta bir sıkıntısı yok. Ama çok yeme. Orada onun önlemini Fenerbahçe şu ana kadar bir transferlerle aldı. Çok iyi transferler geldi. Biz geçen yıl dedik. Altay var. Şimdi bak Altay var. Önünde Samet'le Salah'ı vardı. Şimdi Livakovic var. Önünde Beka ve Djiku var. Hangisi daha iyi? Bu sene daha iyi.
Beka Hoca. Tabii.
Değil mi? Ama ondan sonra takımı da ikna etsin. Bütün takıma savunmayı yapacak. İşte Szymanski o 59'daki geriye koşusunu yapacak.
İsmail Kartal üzerinde aslında bıraktığı yerden de devam ediyor diyebiliriz herhalde.
Bir önceki döneminden.
Evet, evet.
Bir önceki dönemine bence üstüne koyuyor. Çünkü bir önceki döneminde şunu da kabul edelim. Ligde havlu atmış bir takım var. Rotasız kalmış bir takım var.
Peki 5 haftada olsaydı o sezon?
Mesela orada şampiyonluğa doğru gidebilirdi. Trabzon'da rahat, Fenerbahçe'de rahat. Ama o sezon normal şartlarda Fenerbahçe'nin genel gidişatı içerisinde 5. bile bitirebilirsin. Orada takımı topluyorsun ama en önemlisi ne yapıyor? Trabzon maçıyla beraber tribünleri tekrar doldurmaya başlıyor. Tribünler o günden beri boş kalmadı. Etkinliğini hep tartıştık. Daha etkin olsun mu olmasın mı? Nordsjælland maçı 1, bu maç 2. Fenerbahçe tribünleri de net bir şekilde maça etki etmeye başladı. O Szymanski'nin koşusu.
Onu biraz anlatır mısın abi? Onu biraz anlatır mısın? Dünden beri çok duyuyorum maça girdi diye.
Yani o Szymanski'nin geri koşusu var ya.
Ne demek bu? Evet.
Orada Gaziantep Fener maçında 4-3 maçlı bir görüntü vardır. Bir tane taraftar böyle bağrını yırtar yani. Tişörtünü falan yırtar. O formatta tribünler alkışladı Szymanski'nin koşusunu. Çünkü bunu istiyor. Skor da gelmiş. Ve tribünler arasında anlaşmazlıklar vardı Fenerbahçe uzun yıllardır. Bir tribün bir şeye bağırır, öbür tribün bir şey bağırır. Hatta maça gidersin. Kadın basket maçı 400 kişi var. Ya 400 kişinin içerisinde 3 ayrı grup 3 ayrı tezahürat yapar. Yani bir kakafoni olur orada. Ne dediği anlaşılmaz kimsenin. Tribünlerin o senkronizasyonu olunca etkileri de arttı. Bir de maçı etki edecek tezahüratları yapmaya başladı. Güneşimi kaybettim falan. Güneşini kaybettiğinde olmuyor yani. O takımı ileriye itmiyor. Dünkü gibi işte Fenerbahçe'nin ileriye götürecek, itecek tezahüratlar başladığında iyi futbolda gelince yani hep deriz kıvılcım nereden gelecek? Tribünden mi gelecek? Sağdan mı gelecek? Bu defa sağdan geldi. Tribünde cevap verdi. Ve böyle gidecek gibi gözüküyor. Bak Fenerbahçe maçlarına işte çevremizde Fenerbahçeliler var. Herkes bilet arıyor. Bak Rize maçı. Rize maçına bilet arıyor insanlar. Abi hangi tribün olursa. Parası fark etmez diyor ki hani bilet fiyatları hakikaten Türkiye'de çok yüksek.
Eğri eğri doğruya doğru diyeceğiz. Genelde biz maç maç gidiyoruz ya. Ya bir eksi de bulamıyorum yani. Şimdi mesela Djiku'ya ne diyeceğiz abi?
Ya bulmak zorunda da değilsin, tamam mı? Yani bizde şu vardır.
Hayır, zor tabii ki değiliz. Şöyle de algılansın da istemiyorum yani doğal olarak. Siz de istemeyeceksinizdir. Yani her şeyi övelim gibi ya da yenelim gibi maalesef bir kötü bir anlayış olduğunu düşünüyorum. Yani bu genel bir iklim problemi aynı zamanda. Yani ülkede de böyle bir problem olduğunu maalesef düşünüyorum. Ama bunu burada samimiyim mesela. Yükselerek giden ve artıları sürekli artan bir takımdan bahsediyorum. Ve aynı zamanda oyundan bahsediyorum. Ve aynı zamanda bir hocadan bahsediyorum.
Ya bizim Fenerbahçe'de Türk futbolunda şu vardır. Her şey iyi gidiyor ya, bir şey mi olacak acaba? Yani çok mu erken form tuttuk falan? İyi gidiyor yani. Bir gün iyi gitmezse iyi gitmediği vakit o zaman konuşuruz. Djiku'nun artısına gelince ben stoperlerin her yıl mutlaka bütün stoperlerin yani stoper havuzundaki bütün oyuncuların minimum 5-6 gole katkı yapması gerektiğini düşünürüm. Burada çok eksik kaldı Fenerbahçe. Sadece forvetlerle olmaz. Bak kornerlerden gol kazanmaya başladı. Djiku'nun gol atacağını düşünüyordum ama ben kafayla atacağını düşünüyordum. Ayağıyla attı.
Oradaki vuruş da iyi bu arada.
Güzel vuruş ve takip ediyor. Vuruyor, dönüyor, tekrar vuruyor. Yani stoper için ayağı çok düzgün bir isim. Ben kendisi Strasbourg'da seyretmedim. Gana milli takımında izledim.
İsmail Hoca özellikle isteyerek bu oyuncuyu getirdi. Fenerbahçe ne bonservis ödedi bu oyuncuya?
Hatırlamıyorum.
Sıfır. Sıfır bonservis aldı. İşte Fenerbahçe'nin en önemli problemlerinden bir tanesi yıllardır yıllardır teknik adam istikrarı. İsmail Hoca ile Fenerbahçe 3 yıl çalışsın. İsmail Hoca ya da Fenerbahçe hocası bu sezon tekrar oyuncu izlesin. Ya bizim şurada eksiğimiz var. Bak seneye de kontratı bitiyor. Onu alalım. Şimdiden görüşelim. Biz bunları yapamadığımız için biz yaz transfer dönemi, kış transfer dönemi harıl harıl adam arıyoruz. Öncelikle Fenerbahçe hoca sirkülasyonunun mutlaka bitmesi lazım. Tabii başarıyla gelir bu. Fenerbahçe gibi büyük kulüplerde başarıyla gelir ama bazen doğru adam aldığına inanıyorsan o adamda ısrar edeceksin. İkincilik de bazen başarıdır. Bir sonraki senenin altyapısıdır.
İsmail Yüksek.
Soyadı gibi yükseliyor. Basit oynadığında daha da yükselecek. Ama çocuğun bir alışkanlığı var yani. Çocuk aslında futbola 6 numara gibi, yani 6 numara değil mi? Ön libero gibi başlamamış. Diyor ki ben dribbling de yapabilirim diyor. Yap ama senin bölgen hata kaldıracak bir bölge değil. Ne kadar basit oynarsan topu aldı mı? Tık en doğru adam en yakın arkadaşına ver, işi bitir. Topla beraber çıkışları maç içerisinde yapabilir misin? Yaparsın ama bir tane kaybettiğinde yani Türkiye'deki ortam sana maalesef bunu yaptırtmaz. Yani dünyayı başına yıkar. Çok basit oynadı. Dünyanın en iyi oyuncularından bir tanesi miydi? Hayır. Ama takımı ileriye götüren oyunculardan bir tanesiydi. Fenerbahçe pas yaptırmadı rakibine. Başakşehir bu kadar da kötü takım değil. Pas yaptırmadıysa orada Fred'in de Szymanski'nin de İsmail'in de yani merkezdeki, göbekteki adamların bir hakkını verelim.
Başlangıçlar. Son yıllarda fena başlangıçlar yapmıyor Fenerbahçe. Aslında hep başlangıçları iyi oldu ama sonrasında düşüşler yaşandı. Toplamda sonuçta bu bir eksi. Başlangıç iyi ama final kötü oluyordu. Bu seneyi diğerlerinden ayıran bir şey var mı bu yönüyle?
Erken, daha çok erken konuşacağız. Yani geçen yıl mesela Jesus'un da artıları eksileri baktığında adamın bir oyunu vardı. Ama onun inadı vardı. Dedi ki benim bir oyunum var. Ben her maç bu oyunumu oynarım. Daha iyi hale getiririm. Getirmediği için, getiremediği için bir yersem iki atarım, iki yersem üç atarım dediği için Fenerbahçe sahasında puanlar kaybetti. Sahanda puan kaybetmeyeceksin. Sahada yenilmeyeceksin. Öncelikle o işi halledeceksin. Şu ana kadar Fenerbahçe kaç? 8 maç oldu değil mi? 8 maçtır gol yemiyor. Yani ben onun için Fenerbahçe'nin en büyük artısını o 8 maçtır kazanması tabii ki. Ama o 8 maçtır gol yememesini, gol yemeden kazanmasını en büyük artı olarak kabul ediyorum takım olarak.
Ya bir Arda Güler'i konuşmak istiyorum. Adamın eksisi bir altyapısı, bir yetersizliği var. Çünkü sakatlıktan döndü. Hemen arkasına bir daha sakatlandı. Aslında şöyle, burada olmayan şey orada oluyor. Arda Güler'in bir problemi.
Çok yetenekli bir oyuncu oldu malum. Bazen kendinizi iyi ifade edemezsiniz. İsmail Hoca dedi ki Arda Güler'i korumamız lazım. Vay ne koruyacaksın kardeşim, oynat filan. Pereira dedi ki Arda Güler'i zaman zaman oynatacağız. Ya işte koy oynat filan. Ona da kıyamet kopmuştu. Sonra ne oldu? Jesus dedi ki Arda Güler'i işte zamanı geldiğinde oynatacağım. Ha Jesus belli bir noktadan sonra bir inat etti. Yani Arda Güler'i az oynattı. Ama hepsinin söylemlerinde belki kendilerini ifade edemediler. Şu vardı ya, biz bu çocuğu çok oynatırsak bu çocuk sakatlanabilir. Bu çocuğun belli riskleri var.
Şöyle geçen
Demek ki onları ifade edemediler.
yıl ben bir bilgi almıştım. Bunu da paylaşmıştım hatta. Sonra benim bildiğim kadarıyla resmi değil ama gayri resmi şekilde Fenerbahçe Kulübü, Fenerbahçe muhabirlerine bunu Ya böyle bir şey yok, yalandır diye yaymıştı, söylemişti, onu biliyorum. Sonra da şuydu, ben de şöyle bir bilgi vardı BOZKURT YILMAZ. Geçen sene özelinde söylüyorum. Bayern Münih oyuncuyla ilgili bir talebi oluyor. Sonra testlerine bakıyorlar, sağlık raporlarına her neyse işte ölçülerine bakıyorlar ve yetersiz gördükleri için vazgeçtiklerinden haberdar olmuştum. Böyle bir bilgi vardı. Arda beni teyitledi demek istemiyorum. Ama Arda konusunda belki kardeşim bir problem varmış. Bir yetersizlik varmış.
Veya talihsizlik de olabilir. Yani çocuk da oynamak istiyor. Şimdi Real Madrid'de çok büyük, dünyanın en büyük kulübüne gitti. Ben Real Madrid Barcelona şeyinde eşleşmesi hep Madrid tarafındayımdır. Onlar da bir takım riskler olduğunu biliyorlardır, incelemişlerdir. Bu sakatlığın olmaması gerekiyordu. Belki işte ne bileyim benim uzmanlık alanım ameliyat olması gerekiyordu. Olmadı. Olmadan idare edelim dediler. Yıllar önce Tugay Kerimoğlu için benzeri şeyi Jupp Derwall söylemişti. Daha çok genç, daha kasları oturmadı. Onu dinlendirmemiz lazım demiş. O ay falan kıyamet kopmuştu. Bazen böyle oyuncularda kariyerlerinin başlangıç döneminde, daha Arda kaç yaşında? 18-19. Bu sezonları geçirsin, önünde daha çok uzun yıllar var. Ben Fenerbahçe'den gidişinden rahatsızlık duyduğum konular var ama başarılı olmasını gönülden dilerim. Yani akşam açtığında bir Real Madrid maçında Arda'yı görmek, Arda'nın gol attığını görmek, Arda'nın başarılı olduğunu görmek beni çok mutlu eder.
Tabii. Süper Kupa meselesi. Şu Okan Buruk dedi ki ya biz o dönem tatil yapacaktık, iyi olmadı dedi bu tarih bizim için. İsmail Hoca basın toplantısında bunu dedi yönetim yanıtlar. Hani benden çıksın konu dedi. Senin de itirazın var. Ama geç kalınmış bir mesele bu şimdi. Bunu da konuşacağız.
Türkiye Futbol Federasyonu iradesini kullanıp kardeşim ben bunu Ağustos'ta oynatıyorum demeliydi. Eskiden biliyorsun bu Süper Kupa, Cumhurbaşkanlığı Kupası lig bitince oynanırdı. Kimse de itiraz etmedi. Şimdi herkes tatile gideceğiz filan. Neyse, oynatmadınız değil mi? Şimdi sizin elinizde
Orada bir durum vardı sadece abi. Biliyorsun çok fazla ön eleme oynadı bizim takımlar. Üçer tane mi oynadılar abi?
üçer tane oynadılar.
Değil mi? Yani Fenerbahçe'de 3 tane oynadı. Galatasaray'da 3 tane oynadı.
Bir de kimse sezon başı o maçın bir galibi olacak, berabere bitmeyecek. Kimse orada maç kaybetmek istemez sezon başında. Türkiye Spor Yazarları Derneği Kupası vardı eskiden, ne güzeldi. Şimdi onun vazgeçilme sebeplerinden bir tanesi fikstür yoğunluğu falan değil. Kimse sezon başında kaybetmek istemiyor. Orada da hak veriyorum. Yani bir sezon başında neler konuşuldu? Zaha çalımı yedi Fenerbahçe, 6 numara olmazsa bilmem ne olmaz filan. Şimdi bir de Allah korusun orada gidersin Galatasaray'ı kaybedersin. Vay kıyamet kopar. Dolayısıyla kulüpler istemediyse bunu anlayabilirim. Ama ya kardeşim sen diyorsun ileride playoff yapayım. Daha çok oynatayım ki külliyen yanlış, karşıyım. Fenerbahçe Galatasaray 24 Aralık gibi oynayacak. Hadi artı eksi bir günde. Sen 5 gün sonra bunları oynatacaksın. Nerede oynatacaksın? Arabistan'da oynatayım diyorsun. Ya Arabistan'da böyle bir şey yok ki. Yani bir Fenerbahçe Galatasaray kültürü yok ki insanlar gelsin takımı desteklesin. İlla yurt dışında mı oynatacaksın? Git Berlin'de oynat, Münih'te falan oynat. Yani oralar Fenerbahçeli Galatasaray'la dolu. İlla oynatacak mısın o tarihte? Gel İstanbul'da oynat. Atatürk Olimpiyat Stadı'nda oynat. Çimleri boyadım diyorsun. İnönü Stadı'nda oynat. İnönü Stadı'nda bak tarihi bir stat değil mi? Fenerbahçe Galatasaray kim bilir ben de hatırlamıyorum. En son ne zaman oynadı? Fenerbahçe Galatasaray Süper Kupaları ha Bundan sonra şeyde oynansın, İnönü'de. Beşiktaş Galatasaray olduğunda Kadıköy'de oynansın. Fenerbahçe Beşiktaş şeyde oynansın, Seyrantepe'de oynansın. Şimdi mesela bu çok güzel bir şey ama biz her yıl Süper Kupa ya ne zaman oynatalım, nerede oynatalım? Hiçbir plan yok çünkü. Daha oynatılmayan Süper Kupa var. 2010-11 yılının Süper Kupası. Ne zaman oynanacak? Bakarız falan. Ne demek? Mahkemeler kararını verdi. Bitti. Sen bunu oynatmaya hala cesaret edemiyorsun. Ver kararını, de ki şu tarihte oynayacaksınız arkadaşlar. Kulüpler itiraz ediyor. Çıkacaklar, oynayacaklar. Yani bu kadar da işte kulüplere biz sorduk da kulüplerin menfaati de. Sanki her konuda kulüplere soruyorlar.
Bu arada bu aynı zamanda yargı kararlarını da güçlü şekilde ortaya koymak olur. Topluma da bir mesajdır.
Yargı eskiden bir kaçarı vardı. Diyorlardı ki ya yargı kararı bitti. Bitti ya. 3 Temmuz'dan ilgili bütün davalar bitti. Fenerbahçe aklandı. Beşiktaş bu işlere ben girmedim falan diyordu. Girmişti. O da aklandı. Tamam, bunu Süper Kupa finalini oynatacaksın. Bu kadar basit yani. Hala neyi bekliyorsunuz? Ya gündemde başka konu var. Ne konu var yani? Fenerbahçe Beşiktaş finali hala bekliyor. 10 senedir bekliyor.
Peki bir de basketbola dair <clears throat> bir artın olacak.
Ya Fenerbahçe şimdi Euroleague finalini istediği evinde oynadı ve finali kaybetti. Yani hakikaten ben de ilk maçta oradaydım. İkinci maç Galatasaray maçına denk geldi. Gidememiştim. Çok dramatik bir final. Evinde oynuyorsun. Güçlüsün, favorisin, kaybediyorsun. O gün iki karar verebilirdi Fenerbahçe. Biz kardeşim kadın basketbolda hiç ilgilenmiyoruz. İkinci kararı verdi. Daha da güçlendi. Daha da fazla transferler yaptı ve geçen yıl ortada ne kupa varsa aldı. Ligi kazandı. Euro Ligi kazandı. Aynı zamanda BGL Gençler Ligi'ni de kazandı. Geldik şimdi Süper Kupa'ya. Süper Kupa'da Asvel'le oynuyorlar. Asvel de geçen yıl Galatasaray finalde bir 39 sayı bir de 29 sayı farkla yendi. Çok net yendi. Fena takım değil. Onların da eksik oyuncuları bizim de var. Fenerbahçe başka bir şey yaptı. Dedi ki ya dedi ben 3-4 maçlarına da olsa bir oyuncu daha getireyim de bu işi garantiye alayım. Çünkü ilk defa Türkiye'de bir takım Süper Kupayı alacak. Napheesa Collier diye Women NBA'in çok önemli bir oyuncusunu kısa kontrat denen yani işte bir aylık falan bir kontratla getirdi. Getirmese yine kazanırdı. Ama işini garantiye bağladı. Dolayısıyla Fenerbahçe'nin futbol dışındaki branşlara verdiği önem çok büyük. Kimlerin emeği varsa hepsine teşekkür ediyorum. Tebrik etmek haddimedir. Onun için teşekkür, iki defa teşekkür ediyorum.
Önümüzdeki hafta Artı Eksi'de görüşürüz BOZKURT YILMAZ.
Görüşmek üzere.